Merhaba herkese. Merhaba. Herkes hoş gelmiş. Değil mi anneciğim?
Hoş bulduk.
<laughs> Hayır, herkes hoş gelmiş. Seyredenler hoş gelmiş.
Ha.
Bizi seyredenler.
Hı.
Ben yine annemin yanına geldim.
Ne?
Annemin yanına geldim yine.
İyi yaptın. Hoş geldin.
Nasılsın aşkım?
Sefa geldin.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Halin, keyfin nasıl?
İyi, teşekkür ederim.
Banyonu yapmışsın, ciciklerini giymişsin. Bu sana çok yakışıyor.
Ha.
Ha. Senin bu renk bir eteğin e, böyle bu renk miydi? Bu renkti. Bir çamaşır suyu olmuştu değil mi?
Hmm.
Sen onu çok seviyordun. Sürekli giyiyordun.
Onu yine giyerim.
Yine giyiyorsun.
<laughs>
Hmm, ben sana küçük bir hediye aldım.
Ha.
Bakalım beğenecek misin?
Her zaman hediye.
Beğenmiyor musun hediyeyi? İnsan bana keşke her gün birisi hediye verse. Çok hoşuma gider Nuriş. Buyur canım. Bakalım beğenecek misin?
Evet, etek o, etek.
Ve o senin çok giydiğin etek var ya, şurası minik bir çamaşır suyu olmuştu.
Ha.
Ondan buldum sana. Aynı renk. Bak mor gibi. Bu üstündeki de mor. Bu da mor gibi. Sen bu etek, evet, hem kışlık hem bir yere giderken de bunu giyebilirsin mesela.
Tam kışlık ya.
Bak bundan çok güzel bir renk oluyor ikisi, gördün mü?
Hı.
Mor, pembe, beyaz çok güzel gidiyor. Görünce aklıma sen geldin. Çünkü e, o eteğin çamaşır suyu olmuştu ama çok giyiyordun. Dedim ki annem bu eteği çok seviyor kesin.
<laughs>
Bunu da gördüm, alayım dedim.
Nerede aldın?
E, örnekte gördüm. Örnekte bir tane vardı ya hani geçen sene yine böyle şeyler falan vardı, tişörtler, hatırlıyor musun?
Hı. Hı. Ha.
E, oraya gelmişti yine. Ondan sonra alayım dedim. Giyersin. Beğendin mi aşkım?
Beğendim, beğendim.
İyi, bu sefer beğendin yani.
Teşekkür.
Taçı beğenmemişti ama.
Teşekkür ederim.
<laughs> Güzel günlerde eskit hayatım. Sana dünyayı da versem hiç şey yok. Hakkın yine ödenmez.
He.
Tabii öyle.
Hakkı ödemez.
Ödenmez. Annelerin hakkı ödenmez. Bir eteğin ne kıymeti var?
O benim için de bu kıymetlidir.
Ya ay annem, gönlü geniş annem, gönlü geniş annem.
Ha. <laughs>
Gönlü geniş. Öyle bak yine süslendim püslendim geldim. Bak yine taktım takıştırdım geldim.
Ne yaptı?
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Evet. Evet.
He?
Hı.
<laughs> Annemin hoşuna gitti yine. Neyse bu sefer hediyesini beğendi. Taç gibi geri vermedi. Değil mi anne?
Evet.
Güle güle günlerde, güzel günlerde kullansın, eskitsin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin amin.
Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini e, açarsanız bildirim e, zilini e, çok seviniriz. E, şimdilik e, hepinize iyi günler diliyoruz.